Ben şimdi neler söyleyeceğim dinle. Ben bu şimdi oturduğum eski eve yedi yüz elli binden girdim. yedi yüz elliden sonra sene dolmadan bir sefer artırdı, sekiz yüz yaptı. Tekrar bir ayın içinde bir daha artırdı, dokuz yüz yaptı. Bir ayın içinde tekrar bir daha artırdı, bir buçuk yaptı. Bir buçuğun ardından Nisan ayında dedi ki bu ay ev dedi gene artacak dedi. Geldi başıma dikeldi ev sahibi. Ne dedi bana? Dedi ki ya boşaltacaksın ya bu parayı vereceksin.
Buraya bak, buraya ona değil, şuraya bak.
Tamam. O alıyor onu. Ondan, ondan sonra bana dedi ki bana dedi ki bu saatte ben ev sahibinin kendisi adamla anlaştım, tuttum evi.
O alıyor sen konuş.
Tam üç sene geçti. Hanımını gönderiyor bu bana. Diyor ki evi artır diyor. Gene bu ev arttı şimdi. Şu anda iki buçuk milyon veriyorum. Şu anda dedim ki geçen yılbaşında evin beş bin lira. İki buçuk birden arttı. Olmaz dedi. Fakat kızına devrediyor evi. Kızı çıkıyor ortaya diyor ki bana Aralık'ta evi boşalt diyor. Evi diyor tuvalet yaptıracağım. Ona göre kaç liraysa yine artıramıyor. Olmaz dedi, evi boşalt. Ben şu anda ev alıyorum. Bir ev eve vardığımda on yedi bin lira diyor. Benim aldığım yedi buçuk lira. Ben bu yedi buçuk lirayı eve mi vereyim, yiyeyim mi? Çoruma çocuğuma mı bakayım, ne yapayım? Soruyorum.
Bu açıklanan fiyatlar hakkında ne diyorsunuz?
Bu açıklanan fiyatlar düşecek. Düş, düşmesini istiyor.
kırk beş bin lira yoksulluk sınırı, on dört bin lira açlık sınırı.
Evet.
Yani ayda on dört bin lira kazanamayan bir insan aç kalıyor.
Evet. Ne yapabilir? Bunlar aşağı çekilmesi lazım. Bak şimdi gittim ben bir eve vardım. Bir arkadaşım daha var yanımda. Onunla beraber vardık. Adam ne dedi? Direktmen on beş bin lira dedi. Gel etme gitme.
Yani ev kiraları açlık sınırının üstünde.
Evet. Bu millet zaten ne yapacak? Bu çalışan niye çalışıyor? Çalıştı da yetmiyor kardeşim. Çalıştı da yetmiyor. Acık bunları geri düşürmeleri ve çekmeleri gerek.